Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. İtalya'dan olan bu görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın birbirinden tatlı, birbirinden güzel fotoğraflarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.